Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı huzurlu sabahlar. Bugün Amasya kar yağışıyla uyandık. Çok şükür Rabbime. Beklenilen kar sonunda yağdı. Toprak kurumuştu. Vallahi toprak o kadar sertti ki anlatamam size. İyice kurumuştu. Çok şükür kar yağışı oldu. Bu sene çok az da yağmur yağışı da oldu. Şimdi biraz kar yağarken şöyle bahçeyi dolaşalım. Şemsiyemi aldım ve bu karın zevkini çıkarmak istiyorum biraz. Şöyle çiçeklerimizin üstü karla kaplandı. Allah'ım bol bereketli etsin. Şifa olsun toprağımıza da bize de. Şimdi şöyle biraz dolaşalım bahçede. Şuradan şimdi şöyle yukarıya doğru bir çıkmak istiyorum size. Dağları göstermek istiyorum. İşte çam ağaçlarının karla görüntüsü muhteşem. İnşallah kayıp düşmem tabii ki bu arada. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Seramız şurada. Çileklerimiz karın altında kaldı. İşte burada. Çok şükür bu beyaz görüntüyü gördük. Allah'ıma şükürler olsun. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi dağlara biraz daha yakından bakmak istiyorum ve size bakalım neler göstereceğiz. Tabi arada nefes nefese kalırsam hiç şaşırmayın. Ne güzel ya Rabbim. Kuş seslerini de duyuyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel bir görüntü. Allah herkese isteyenlere nasip etsin.
Şimdi dağlara doğru çıkacağım ben. Ama burada ağaçlarımızı da göstermek istiyorum size. Tabii biraz da toprağa batabilirim. Şu karın ağaçlardaki duruşuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Allah'ım çok şükür bugünleri gösterdin bize. Toprak şimdi kara doysun, suya doysun. Şimdi buradan dağlara çıkacağım ama tabii dağlar çok tehlikeli. Ondan önce de şöyle güzel görüntüleri göstermek istiyorum size. Otların üstüne kar yağmış böyle. Çok güzel. Şimdi bu dağlara da çok yukarılara çıkamayacağım. Çünkü kurtlar olabilir. O yüzden de eşim tek başıma çıkmamam gerektiğini söylüyor. Tabii ki şu anda elimde hiçbir kendimi koruyacak malzeme yok. Telefon ve şemsiyeden başka. Şimdi şu kapıyı açıp biraz ilerleyeyim. Bir saniye. Şimdi kapıyı açtım. Buradan biraz geçeceğim. Şöyle. Tabii ki buralar çıkması da zor şimdi. Şuradan şöyle ilerlesem. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Oy, kuşburnunun güzelliğine bakın şimdi. Bu görüntüyü hiçbir yerde bulamazsın. Evet, şimdi dağlara doğru çıktık arkadaşlar. Bismillah. Hala çıkmaya devam ediyorum. Çok da konuşmak istemiyorum aslında. Bu güzellikleri sadece seyredin istiyorum. Ben çok mutlu oluyorum. Sizin de mutlu olacağınızı düşünüyorum. Şimdi biraz daha şöyle ilerleyeceğim ama çok fazla da ilerlemek istemiyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi. Şöyle bu badem ağacı. Badem ağacı da tomurcuklanmıştı. Kar yağdı. Umarım şimdi vaktini zamanını bekleyebilir. Gördüğünüz gibi şöyle badem ağacının da tomurcukları belli oluyor zaten.
Şu ardıç ağacı gördüğünüz. Bunlar mis kokulu çam ağacı. Allah'ım böyle güzel bir görüntü var mı ya? Çok şükür. Dağlar şifa dolu, dağlar huzur dolu. Allah'ım bizler için o kadar güzel nimetler yaratmış, o kadar güzel şeyler yaratmış ki. Ve kar da bunu görmemize tekrar olanak sağlıyor. Çünkü beyaza büründüğünde ayrı bir güzelliğe sahip oluyor bu güzellikler. Katlanıyor da katlanıyor. Ağaçların karla görüntüsünü, otların, toprağın karla görüntüsünü merak edenler için, sizler için video çektim. İşte arkadaşlar burada da yabani ağaçlarımız var. Şu mahlep ağacı. Daha önce mahlep ağacının videosunu da çekmiştim sizlere. YouTube kanalımda var önceki videolarda. Şimdi biraz da şu karşıya git- gitmek istiyorum. Gidebilirsem. Şöyle yavaş yavaş. <laughs> Ya şu otların güzelliğine bakar mısınız? Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha burada çekim yapıp daha sonra eve döneceğim. Çünkü biraz üşüdüm. Burada Karaçalı pulunun da sizlere kar yağmış halini göstereyim. Çok şifalı bir bitki bu.
Arkadaşlar hem üşüdüm hem de telefonumun şarjı bitmek üzere. Şimdilik bu kadar. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Amasya'dan sevgiler arkadaşlar.